Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Ne oynuyoruz yani?
PKX'de oynuyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yanımda Rüzgar kuzenim var. Şimdi ne yapacağız biz bugün?
Ben takas yapmak istiyorum. Sen ne yapmak istiyorsun? Ya oyunları oynayalım ya da takas yapalım.
Ben oyun bence ikisini de yapalım. Hem oyunları oynayalım hem de takas edelim.
İlk hangisini yapalım ama?
Takas, çünkü burada takas yerindeyiz. Aa, ben şunları hemen takas yapmaya başlıyorum.
Ben de şunu yapayım.
Video odasını diyeceğim. V D O
Bir de
video.
ev hayvanlarını kaybettim.
Yüzsüz ayıcık yok bende canım. Yok. Yok kızım, yok yok. Çıktım. Ya bence ilk... Öf, ben hiç kimseyle takas edemiyorum ama ya. Arkadaşlar bakın, benim şöyle petlerim var. İsteyenler benim yanıma gelip benim ismimi aratıp bunlardan isteyebilirsiniz takas. Şimdi ben de şu iki tane kedi var, kaplan var, güvercin var, sultan papağanı var, iki tane sultan papağanı var, granül şeker sultan papağanı var, serçe var, dal yamaçlı köpek var, iki ayaklı bağır tavuğu var, iki tane domuz var, renkli kedi var, kapibara var, kış köpeği var, timsah var, neon kedi var, kayba kuşu var, yeti var.
Ya sen ne diyorsun ya? Ben de bunu ne diyor diyorum size.
Benim ismimi aratabilirsiniz arkadaşlar. Benim ismim Miray.
Gençler ne yapıyorsunuz?
Oyun oynuyoruz.
Benim ismim Miray. Kodum da 270. Bu arada not alın arkadaşlar. Miray, kodum 278 448. Bunu aratırsanız çok mutlu oluruz. Benimle de arkadaş olmak isterseniz ben tabii ki de kabul ederim ve takas etmek isterseniz de. Neyse. Ya of, oyunlara geçelim ya. Zaten gidince takas edecek insanlar buluruz Rüzgar.
Tamam. Kabul et şu takası.
Evet, gidelim, hadi gel.
Tamam hadi. Nereden çıkıyorduk?
Buradan çıkıyoruz, gel.
Ben seni görmedim. Ha şuradan tamam. Gel buraya.
Ben çıktım. Ben fişek gibi uçuyorum arkadaşlar ve Crazy Run oynayacağız ilk başta, sonra Patient Star, sonra da araba yarışı oynarız herhalde. Çok güzel bir oyun o da.
Evet.
Ben girdim Crazy Run'a.
Ben giremedim ben.
Gel hadi lan, dur çıktım. Bana gir ya.
Neredesin?
Aa, sen girdin mi? Orası değil.
Neresi?
Dışarıda artık Crazy Run.
Ya ben içerideyim.
Yok artık Crazy Run dışarıda.
Cidden.
Fashion Star geldi ya.
Unutmuşum.
Ben giriyorum gerçekten.
Bir dakika.
Bu ne?
Crazy Run nereydi ya?
55 elmas. Arkadaşlar benim at.
Ya Crazy Run'ın nerede olduğunu unuttum. Söylesene.
Öf, neredesin? Sen çıktın mı şeyden?
Çıktım, ortadayım şu an.
Ne?
Ha tamam, buldum buldum buldum. Gel gel. Sen neredesin?
Sen burada Crazy Run'ın önündeyim.
Nasıl önündesin?
Evet. Sen girdin mi?
Yo hayır, bak önümde duruyordu.
Aa, birbirimize davet etmedik ya.
Az önce
Ben davet edeceğim.
Ahmet
Gelmedi mi?
geldi.
Niye? O zaman niye bekliyorsun? Kabul etsene.
Ettim, hazırlanıyor diyor.
Hı, tamam. Aa, merhaba robot.
Robot merhaba değil.
<laughs> Merhaba robot.
Bir daha yollasana, ışınlanmadı.
Seninle oyun oynayalım.
Bir daha yolla, ışınlanmadı.
Hı. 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 Davet et, davet et. Bin kere bastım, bin kere bastım, bin kere bastım.
Ya hadi artık ya.
Aynen.
Işınlandı galiba.
Tipe bak. Tipsiz.
Oo arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu istiyorum.
Oh my god.
Neredesin? Ha, buldum. Hadi gel. Girelim. 3, 2, 1.
Neredesin? Bastım. Anan.
Senin kaç saniye kaldı? Benim 6.
Benim de aynı.
5, 4, 3, 2, 0. Çok heyecanlıyım arkadaşlar.
Kimde?
Nereye kadar
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya çık çık zıpla.
Ay arkadaşlar. Arkadaşlar şu an en önde gidiyorum. Çok mutluyum.
Ama ben arkada gidiyorum biraz.
Şu an en öndeyim, oh my gosh. Arkadaşlar siz izliyorsunuzdur. Galiba ben birinci olacağım. Arkadaşlar ben birazcık hile yapıyorum.
Arkadaşlar onda paten olduğu için çok hızlı gidiyor. Ben de hiçbir şey yok. Ben koşuyorum.
Birinciyim.
Birinci oldu paten olduğu için.
Ya ama sen de alsaydın paten, benim suçum değil.
Ya para harcamadım ki bu oyunda.
Oo, ama birazcık bu sefer Arkadaşlar benim rekorum 0.28 saniye 91 salise.
Arkadaşlar oyun hile yaptı, para harcadı.
Ama bu sefer geçememişim.
Ben kaçıncıyım?
O sen altıncısın canım benim.
Ben de 5.
<laughs> Hadi tekrar oynayalım. Ya bu karakter...
Hayır ya, diğerini oynayalım. Kıyafet.
Hayır, bir tane daha.
Hayır, kıyafet şeyini oynayalım.
Ama bir tane daha.
Hayır.
Bir tane daha. Bak onu da iki kere oynarız.
Ne?
Onu da iki kere oynarız.
Hayır, onu 10 kere oynayacağız. 5 kere oynayacağız onu.
O zaman bunu da iki kere oynayacağız. Aa, sen girmişsin.
Ya gir. Heh.
Sonra sen de benim bebeğim ol, tamam mı?
Bekliyorum. Tamam.
Bak onu başka bir videoda mı yapsak? Evet, onu da başka bir videoda yaparız. <laughs> Evet, yine önden başlayacağım. Anne!
Aa, beni geçti.
Arkadaşlar ya benim şansım çok iyi vallahi ya. Böyle oyunlarda iyi.
Üçüncüyüm bu arada. Çok hızlıyım. Ya düştüm. <laughs> Buraya düştüm ya.
Ben şu an bitirmek üzereyim sanki.
Tablet kafayı harbiden tablet kafayı. Ya ne güzel üçüncüydüm ya.
Ben şu an su yerindeyim.
Ben oraya diyorum.
Ben bitirmek üzereyim ve...